Merhabalar, önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarda demir eksikliği anemisi ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi demir, özellikle kandaki oksijeni taşıyan hemoglobinin sentezinde çok çok önemli. Dolayısıyla demir eksikliği olduğu durumda kansızlık, yani hemoglobin değerinde düşme ve buna bağlı olarak da büyüme gelişmeden tutun, nöro gelişimsel olaylara kadar, kalp hastalıklarından tutun, huzursuzluk, irritabilite, gelişme geriliği birçok soruna yol açan kansızlıkla sonuçlanacaktır. Dolayısıyla demirin besinlerle yeterli miktarda alınması bizim için çok önemlidir. Peki demir eksikliği anemisi sık görülen bir sorun mudur? Evet, kesinlikle öyle. Çocukların yaklaşık %20'sinde demir eksikliği, %10'unda da demir eksikliğine bağlı kansızlık görülmektedir. Peki bu hemoglobin değeri doğumdan itibaren yaşlara göre bir farklılık gösteriyor mu? Evet. Çocuk dünyaya geldikten sonra relatif olarak dünyada oksijen miktarı daha fazla olduğu için çocuktaki, vücuttaki oksijen ihtiyacı azalacağından dolayı vücut kemik iliğine sinyal gönderir. Kardeşim bana çok hemoglobin gerekmiyor. Dolayısıyla hemoglobin sentezi yavaşlar ve hemoglobin değeri yavaş yavaş düşmeye başlar. Ve 3. ayda yaklaşık 9 gram desilitreye kadar hemoglobin değeri düşer. Ondan sonra da tekrar çocuğun büyümesiyle beraber, kilo alaşımının artımıyla beraber hem hemoglobin ihtiyacı hem de demir ihtiyacı artmaya başlar. Böyle olunca da işte biz bu dönemde yeterli miktarda demir sağlayamazsak eğer, o zaman çocukta demir eksikliği anemisi ortaya çıkar ve demir eksikliği anemisine bağlı belirti ve bulgular ortaya çıkar. O nedenle de çocuğun aslında yaşamının her döneminde demir eksikliğinin giderilmesi gerekiyor ve yeterli miktarda demirin alınması gerekiyor. Peki yeterli miktarda demir nedir? Günlük 0,8 mg demir mutlaka alınmalıdır. Bunun 0,6 miligramı büyüme ve gelişme için zaruri bir ihtiyaçtır. 0,2 miligramda kalan o fark da günlük olarak vücuttan atılmaktadır. Dolayısıyla bizim günlük olarak bu demiri gıdalarla almamız gerekiyor. Peki o zaman dönemlere göre demir ihtiyacı ve demir alımı değişkenlik gösterir mi? Evet, kesinlikle gösterir. Çünkü bir, doğumdan itibaren annenin demir depoları çok çok önemlidir. Yani anne emziren bir annenin özellikle demirden zengin gıdaları alması ve veya demir eksikliği varsa ilaçlarla da onun yeterince depolarının doldurulması gerekir bir. Çünkü bu bizim için çok önemli. Zira eğer burada bir eksiklik olursa otomatik olarak bebekte de demir eksikliği anemisi ortaya çıkacaktır.
İkinci önemli nokta, artık günümüzde demir gibi Türkiye kapsamında profilaksi, yani demir eksikliğini önleyici ilaçlar kullanmaktayız. Bu 5. 6. ayda kabaca kilosu kadar damla olarak demir damlaları başlamaktayız. Ancak bu sosyoekonomik düzeyi düşük bölgelerde tüm çocuklara başlanması gerekirken sosyoekonomik düzeyi yüksek, demirden zengin beslenen ailelerde bu demir önleyici preparat başlanmayabilir. Burada düşük, beslenmesi zayıf çocuklarda direkt olarak başlayıp 8. ayda bir kanına bakıp eğer demir eksikliği varsa düzgün bir demir başlayıp tedavi etmek gerekir. Yok eğer ailenin durumu iyiyse, demirden zengin besleniyorsa, annenin gebelikte demir eksikliği yoksa o zaman bu çocuklara başlamıyorum. 8. ayda kanına bakıp eğer düşüklük varsa ona göre başlıyorum. Demiri normal, ben demiri tedavisi başladım, daha doğrusu profilaksisi başladım, önleyici damla başladım, ne olur? Çok bir şey olmaz. Sadece sonuçta demir bir ilaç ve masum bir şey değil. Dolayısıyla bunun yan etkileri kabızlık, karın ağrısı, kusma, dişlerde renk değişimi gibi yan etkiler olacağı için gereksiz bir şey yapmış olabilir. Dolayısıyla bazı durumlarda seçici davranılabilir. Peki biz çocuklarımızda demir eksikliği anemisi tanısını nasıl koyuyoruz? Bir kere bir kan sayımı yapıyoruz. Orada hemoglobin değeri yaşına göre düşük. MCV dediğimiz bir değer var. Ferritin düzeyi, demir saturasyon oranı vesaire başka testler de var. Bunları çok detaya girmeden şuna özellikle dikkat ediyoruz. Bu bir demir eksikliği anemisi mi yoksa demir eksikliğini taklit eden bir talasemi, yani Akdeniz anemisi mi, Akdeniz anemisi taşıyıcısı mı ya da yoksa bir kurşun zehirlenmesi mi ya da bir biyotin eksikliği gibi mi? Bu açılardan bakıp gerekli adımları atıyoruz. Çocukta eğer demir eksikliği anemisi varsa burada hemoglobin düşük, MCV düşük, ferritin düşük olacaktır. Dolayısıyla bizim için ferritini normal değerlere getirmek ve tutmak çok önemlidir. Peki bunu nasıl yapacağız? Biz şimdi çocuğu demiri kilosuna göre 6 mg kilogram gün 2 dozda başlıyoruz ve bir ay sonra kan sayımına bakıyoruz. Oradaki hemoglobin değerinin 2-3 gram artmış olması gerekiyor. Retikülosit sayısına bakılabilir ama çok rutin bakmak da gerekmiyor. Anemiyi düzelttikten sonra ferritin değerinin en az 18 ve üzerine getirmek lazım. Burada rakamlar değişebilir ama bir rakam olsun diye söylüyorum. Belli bir değerin üzerine getirip depoları doldurmak lazım. Peki ila nihaya biz ilaç mı kullanacağız? Yani bu depoların dolu olması için ne yapmamız lazım? Can boğazdan geçer. Dolayısıyla demirden zengin gıdalarla çocuğumuzu besleyip bir daha bu demir ilacını kullanmaya ihtiyaç bırakmamamız lazım. Peki demirden zengin beslenme nedir?
Şimdi bir kere çocuklarımıza her gün bir kase yoğurt, her gün tahin pekmez, bir tane yumurta, bir dilim beyaz peynir, 5-6 zeytin ve bir miktar kırmızı et mutlaka yedirmemiz lazım. 2. Haftada 3 gün baklagillerden mutlaka yedirmemiz lazım. 3. Haftada 3 gün balık mutlaka yemesi lazım. Ceviz, badem, fındık içi, incir, hurma, kayısı, dut, siyah çekirdekli üzüm. Bunlar özellikle önemli. Aralıklı mutlaka atıştırmamız lazım. Günlük süt tüketimini 500 milimin üzerine çıkmamamız gerekiyor. Bir de burada çok önemli olan şey, ekmek tüketimini ve diğer tahıl ürünlerini mayasız olarak pişirilmişlerden kaçınmamız gerekiyor. Çünkü mayasız olarak pişirilmiş tahıl ürünlerinde özellikle fitatlar çok yüksek olacağı için demirle beraber diğer +2 değerli element emilimlerini de azaltacaktır. O nedenle de bu gıdaların mayalı olarak pişirilmiş olmaları bizim için çok çok önemlidir. Peki tedavimizi ettik. Demir depolarımızı korumak için de beslenmemizi de düzelttik. Peki çocuklarda risk grubu olanlar var mı? Yani demir eksikliği anemisi için risk grubunda olan çocuklar var mı? Evet var. Bunlar nedir? Bir, ikiz çocuklar. Niye? Çünkü anaları iki çocuğa yetecek bir kişi yerine. İki, düşük doğum ağırlıklı bebekler. Niye? Çünkü yakalama büyümesi yapacakları için demir ihtiyaçları daha fazla olacak. Üç, bazen doğumda gebeden birine, ikizlerden birine kan transfüzyonu olur. Dolayısıyla ikizlerden birisi riskli gruba girer. O durumda daha fazla ihtiyaç olacaktır. 4. Adolesan yaş dönemi. Yani büyümenin ikinci kez hızlanmaya başladığı, arttığı dönemler. İşte bu dönemde de gene demirden mutlaka zengin beslemek, gerekirse kanına bakmak ve eksikliği gidermek lazım. Peki çocuklarda rutin böyle bir kan sayımı yapalım mı? Yani bunu nasıl tespit edelim? Evet. 6-8. ayda bir kan sayımı yaptıktan sonra yıllık bir kan sayımı yapmak ve periferik yayma, yani bir damla kanı camda yayıp boyayıp mikroskopta bakmak da bizim için çok çok önemlidir. Burada da demir eksikliği ve diğer kan bozukluklarının erken tanısını koymamıza katkı sağlayacaktır. Tekrar demir eksikliği anemisine dönecek olursak, çocuklarda gördüğümüz kansızlığın en sık nedenidir. Çözülebilir en sık nedenidir. Dolayısıyla yakın izleyip demirden zengin besleyip bir kere hiç demir eksikliğine maruz bırakmamak çok önemlidir. Ancak böyle bir şey olduğunda da erken tedavi etmek ve depoları doldurmak ve kansızlığı mutlaka bu çocuklarda engellemiş olmamız gerekiyor.